Hadi kalk. Hadi bakalım gidelim.
Şer çetesi kurulmuş ha. Ne o, buna kına mı yapıyorsunuz?
Ya sen ne biçim adamsın ya? Bu kıza çektirdiklerin yetmedi, bir de üstüne tüy mü dikeyim diyorsun? Ha? Kapına gelen insanı ne hale getiriyorsun sen?
Gelmeyin kardeşim kapıma. Ben mi istedim kapıma geleni ya? Sizin gibi kız zaten olmaz olsun ya. Sessiz, sedasız. Kuyruğunu kısacaktın, gidecektin, nikahını yapacaktın. Baba evinden bir de gelin gidecekmiş. <laughs>
Sen kime diyorsun ha? Sen kim? Deniz. Senin gibileri Deniz.
Aç kapıyı yerim!
Kendini bir şey mi zannettin?
Deniz!
Hayvan!
Aç şu kapıyı elimden öldürürüm seni!
Deniz dur!
Aç kapıyı yerimden öldürürüm seni!
Deniz!
Şerefsiz!
Yeter!
Pislik konuşma! Seni! Gebertirim seni!
Dışarı gel.
Hayvan! Şerefsiz! Gerizekalı!
Hepiniz
Pislik! Ki aslında bu topukluyu çıkarıp kafaya bir koyacaktım.
Deniz!
Baba olacak tiniyetsiz.
Sakin ol ya. Bir yerine bir şey olacaktı.
Ay sinirim bozuldu.
Şadiye.